Zeynep Hanım ocağın üzerine içerisinde su bulunan tencereyi koyuyor. Bir süre sonra tenceredeki suyun kaynadığını gözlemliyor. Buna göre tencerenin ve suyunun ısınmasında neden olan ısının en etkili yayılma yolu aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar katılarda ısı aktarılırken iletim yoluyla aktarılıyor. Nasıl oluyor peki olay? Isıyı alan katı moleküllerinin sıcaklığı artıyor. Titreşim vasıtasıyla diğer yanındaki molekülleri de titreterek enerjisini onlara aktarmış oluyor. Yani tencerede arkadaşlar metal kısımda iletim yolu kullanılmış oluyor. Yine suyun ısınması olayında su, sıvı ve gazlarda ısı konveksiyon yöntemiyle yayılmış oluyor. Konveksiyon yöntemi nasıldı? Sıvı ve gazlarda ısıyı alan moleküllerin hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalan molekül yukarı yönde çıkarken yolu üzerindeki diğer gaz veya su moleküllerine çarparak enerjisini onlara dağıtıyor. Bu arada soğuduğu için tekrar dibe çöküyor. Tekrar bu olay yukarı aşağı yukarı aşağı gerçekleşerek konveksiyonel yöntemle ısı yayılmış oluyor. Demek ki tencerede iletim, suda konveksiyon yöntemiyle ısı yayılmış oluyor. Fatih Bey sıcak bir yaz gününde güneş altında yeterince beklemiş banka oturuyor. Bank ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bankın oturma yerinin ahşap olduğundan, bankın ayak ve tutacaklarının demirden yapılmış olduğundan. Zaten görselde belli bahsedilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Fatih Bey'in vücut sıcaklığıyla ortam sıcaklığı eşit değildir. Yani bir ısı alışverişi gerçekleşsin isteniliyor. Bakın burada Fatih Bey biraz yaşlı gibi gözüküyor. Sıcaklığına otuz altı santigrat derece diyelim. Yine ortamın, havanın sıcaklığı kırk santigrat derece ise o zaman metal kısmında yeterince beklemiş güneş altında. Burası da kırk santigrat derece. Buradaki arkadaşlar tahta yani ahşap kısmı da kırk santigrat derece olacak. Bunların sıcaklığı aynı. E peki bir. Fatih Bey bankın ahşap bölümünü demir bölümüne göre daha soğuk hisseder. Tamam, belki bunların sıcaklıkları aynıdır fakat dokunduğumuzda sıcak olduğu için e, sıcak cisimden soğuk cisme doğru ısı transferi gerçekleşecek ve banka e, yani buradaki ahşap kısma dokunduğumuzda tahtanın, ahşabın ısı iletkenliği az olduğu için az miktarda bana ısıyı aktaracak. Diğeri de metale dokunduğumda çok fazla miktarda birim zamanda aktardığı ısı enerjisi fazla olduğu için ben metal kısmını daha sıcak hissetmiş olacağım. Demek ki arkadaşlar ahşap bölümünü demir bölümüne göre daha soğuk hisseder kısmı doğrudur. Bir doğru. iki. Sıcaklıkları aynı ama hissettiği değer arkadaşlar buradaki Fatih Bey'in e, ahşap kısmını daha soğuk hissetmiş oluyor.
iki. Bankın ahşap bölümünün ısısı demir bölümünün ısısından azdır. Arkadaşlar herhangi bir maddenin ısısı olmaz. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. En az iki madde olacak. Sıcaklıkları farklı olacak. Arada transfer edilen enerji ısı enerjisi diyeceğiz. O halde ahşap bölümünün ısısı olmaz. Bir kutunun ısısı, bir bardağın ısısı, havanın ısısı. Bunlar yanlış kavramlar. Havanın sıcaklığı veya iç enerjisi olabilir ama ısısı olmaz. üç. Demir bölümüne dokunduğunda eliyle demir arasında ısı alışverişi olur. Evet, ister demir bölümüne dokunsun, ister tahta bölümüne dokunsun. Sıcaklık farkı olunca zaten bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Onun için cevap bir ve üç, C seçeneği doğrudur. Sorumuz Ahmet Bey evinin duvarı ile dış ortam arasındaki ısı transfer hızının azaltılmasını istiyor. Buna göre Ahmet Bey işlemlerinden hangilerini tek başına yapabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ısı iletim hızı dediğimiz bir olay vardı arkadaşlar. Delta Q bölü delta T. Bunu da K çarpı A çarpı delta T bölü delta X yardımıyla buluyorduk. K ısı iletim katsayısı, A ısının aktarıldığı alan, T delta T'de sıcaklık farkı, delta X'e kalınlıktı. Formül müfredatta yok ama buradaki her bir ifadenin doğru veya ters orantılı olmasıyla e, alakalı bilgiler müfredatımızda var. Yani ısı iletim katsayısıyla doğru orantılı, alanla doğru orantılı, sıcaklık farkıyla doğru orantılı, delta X'e ters orantılı. Biz ne yapmak istiyoruz? E, ısı transfer hızının azaltılmasını istiyoruz. Yani bunu azaltmaya çalış demiş. Yukarıdakileri azaltacağız veya aşağıdakini artırmış olacağız. Bu sayede sağlayabiliriz. Buna göre evinin duvarın kalınlığını artırmak. Evet, kalınlığı artırırsak aktarım hızı azalır. Bir doğru. iki. Evin içi ile dışı arasındaki sıcaklık farkını azaltmak. Sıcaklık farkını azalttığımızda yine ısının iletim hızı azalmış olur. Doğru. Duvarın dış cephesine strafor köpük ile kaplama yapmak. Şimdi strafor köpük ile kapladığımızda yalıtımı artırmış oluyoruz. Yani ısı aktarımızı azaltmış oluyoruz. K'yı azalttığımızda arkadaşlar haliyle delta Q bölü delta T de azalmış oluyor. Yani bunların hepsini yapabiliriz. Cevap E seçeneği doğrudur. Artı dört santigrat derece çalışan buzdolabında yeterince beklemiş tencerenin poliüretandan yapılmış kulpuna ve çelikten yapılmış kapağına aynı anda dokunduğumuzda kapağının daha soğuk olduğunu hissederiz. Neden? Çünkü çelikten yapılmış arkadaşlar. Çeliğin ısı iletim katsayısı poliüretan yani plastiğin e, kulpun e, ısı iletim katsayısından büyük olduğu için elimizden hızlı bir şekilde ısı enerjisini çektiğinden dolayı e, biz onu daha soğuk hissetmiş oluruz. Bu durumun nedeni yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Kapağın sıcaklığının kulpun sıcaklığından küçük olması. Her ikisinin sıcaklığı da arkadaşlar artı dört santigrat derece. Onun için bu değil. iki. Kapağın kütlesinin kulpun kütlesinden büyük olması. Yine kütleyle de bir alakası yok arkadaşlar. Kulpun ısı iletim hızının kapağın ısı iletim hızından küçük olması. Evet, poliüretandan yapıldığı için ısı iletim katsayısı az.
Çeliğin de ısı iletim katsayısı büyük olduğu için çeliğe dokunduğumuzda demek ki daha soğuk hissediyoruz. Elimizden birim zamanda daha çok enerji aldığından dolayı cevabımız bunun için C seçeneği doğrudur. Katı bir maddenin ısı iletim hızı niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Isı iletim hızını nasıl buluyorduk? Delta Q bölü delta T ifademiz vardı arkadaşlar. Bu da K çarpı A çarpı delta T bölü delta X, yani kalınlıkla e, ilişkiliydi. Yani K ısı iletim katsayısı, A alan, ısının aktarıldığı alan, delta T'de sıcaklık farkı, delta X'de kalınlıktı. Isı aktarım hızı e, K ile A ile delta T ile doğru orantılı, kalınlıkla ters orantılı. O zaman hangilerine bağlıdır demiş. Maddenin cinsine bağlı. Çünkü ısı iletim katsayısını değiştiriyor. Maddeler için ayırt edici bir özellik. Her maddenin farklı. Maddenin yüzey alanına bağlı, alanla doğru orantılı. Hatta maddenin kalınlığına da bağlı. Kalın olması ısının aktarılmasını daha zorlaştırdığı için aktarım hızı azalmış oluyor. Yani hepsine bağlı olduğu için cevap E seçeneği doğrudur. Isının iletimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Güneşin dünyayı ısıtması ışıma yoluyla gerçekleşir. Evet, elektromanyetik dalgalar şeklinde gerçekleşiyor. Maddesel ortama ihtiyaç duymadan ışıma yöntemiyle, yani radyasyon dediğimiz yöntemle yayılmış oluyor. iki. Işıma yolu ile enerji kaybını azaltmak için termosların iç yüzeyi parlak yapılmıştır. Doğru arkadaşlar, madde ışıma yaparken iç yüzeyini böyle parlak bir yüzey, nikelajlı, krom nikel karışımıyla e, kaplıyorlar. Çelik tencerenin dışında olduğu gibi mesela. E, haliyle bu da yansıtarak e, ısının kaybının azaltılmasını sağlıyor. Doğru. üç. Ateşe tutulan demirde ısının ateşe tutulan ucundan diğer ucuna doğru ilerlemesi iletim yoluyla gerçekleşiyor. Tabii arkadaşlar, çünkü katılarda ısı yayılırken iletim yolunu kullanmış oluyor. Mesela diyelim demir bir çubuk var. Burada da bir mum olsun. Mum demir çubuğu ısıttığında buradaki moleküllerin sıcaklığı artıyor. Titreşim vasıtasıyla yanındaki diğer molekülleri de titreterek enerjiyi bir taraftan diğer tarafa doğru aktarmış oluyorlar. Yani bu katılarda gerçekleşen ısının yayılma yöntemlerinden iletim yöntemiydi. O zaman üçüncü yargımız da doğru olduğu için hepsi doğru, cevap E seçeneği olmalı. Bazı maddeler ve bu maddelere ait ısı iletim katsayıları aşağıda tabloda verilmiştir. Baktığımızda ısı iletim katsayısı en büyük olan çelik, sonra arkadaşlar cam, sonra poliüretan şeklinde karşımıza çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. bir. Poliüretan cama göre daha iyi ısı yalıtımı sağlar. Tabi ısı iletim katsayısının düşük olması yalıtımın fazla olması anlamına gelir. Doğru. Çelik cama göre daha iyi ısı iletimi sağlar. Evet, çeliğin ısı iletim katsayısı fazla olduğu için daha iyi ısı iletimi sağlar. Doğru.
üç. Aynı ve daha soğuk bir ortamda, soğuk bir ortamı düşünün arkadaşlar, aynı ortamda mesela kutupta yeterince bekletilen camın sıcaklığı poliüretanın sıcaklığından büyüktür. Şimdi camın ısı iletim katsayısı fazla. Yani sıcaklığı hızlı bir şekilde değişecek. Hızlı bir şekilde değişince soğuk bir ortama götürdüğümüzde camın sıcaklığı daha düşük olacak. Burada camın sıcaklığı poliüretandan daha büyüktür demiş. Tam tersi, ısıyı daha çok hızlı şekilde verdiği için sıcaklığı daha küçük olmuş olacak. Yani cevap bir ve iki, D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.